Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde e, iki bin yirmi M S Ü sorularını çözeceğiz, kimya sorularını. Ee, hemen e, sekizinci soruyla başlıyorum. Bir araştırmacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla aşağıdaki çalışmaları yapmıştır diyor. Ve kimyanın alt dalları arkadaşlar, kimya bilimi ünitesinin bir e, sorusu. Bazı karbon esaslı bileşikleri tepkimeye sokarak ilaç aktif maddesini sentezlemiştir diyor. Arkadaşlar şuradaki zaten karbon esaslı dediği için benim aklıma direkt burada organik kimya geliyor. Dolayısıyla şöyle Adana, Bolu, Denizli zaten gidiyor. Evet, devam ediyoruz ikinciyle. Sentezlediği aktif maddenin oluşup oluşmadığını ve saflığını çeşitli yöntemlerle kontrol etmiştir diyor. Arkadaşlar şu saflığı ifadesi yine dikkatimi çekiyor. Çünkü e, burası da analitik kimyanın göreviydi. Çünkü nicel ve nitel e, inceleme eğer derse ya da maddelerin saflığı ya da safsızlıklarıyla ilgili çalışma yapan e, bilim dalı kimyanın alt dalına analitik kimya demiştik. Sentezlediği aktif maddenin bir canlıda verdiği tepkiyi incelemesi de arkadaşlar. Dolayısıyla canlı bilimi demiştik hatta biz buna. O yüzden aklıma hemen e, biyokimya geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki doğru cevabımız Ceyhan'a gider. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soru yani kimyanın ikinci sorusuyla devam ediyoruz. Şöyle bir hidrojen vermiş. Bir hidrojen daha vermiş. Hatta biz buna bire iki ismine döteryum demiştik hatırlarsanız. Bir de bire üç vardı. Onu da T ile göstermiştik. Şöyle trityum demiştik hatırlarsanız. Ve bunların arkadaşlar izotop atomları olduğunu söyledik. İzotop atom neydi? Proton sayısı aynı değil mi? Şuradaki nötron sayısı ya da kütle numarası farklı olan atomlara biz izotop atom demiştik. Dolayısıyla bu ikisinin de atom numarası şöyle bir olduğu için atom numaraları aynıdır. Nötron sayıları aynıdır diyor. Bakın arkadaşlar burada hidrojenin şunun nötron sayısı sıfır iken bu arkadaşın nötron sayısı birdir. Dolayısıyla nötron sayıları aynı değildir. Elektron sayıları aynıdır diyor. Arkadaşlar nötr olduğu için dolayısıyla bir protonu varsa bir elektronu vardır. Yine aynı şekilde nötr olduğu için bir protonu varsa bir elektronu vardır. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki cevabımız Denizli'ye gider.
Evet arkadaşlar, kimyanın üçüncü sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi çözünme çökelme tepkimesi olarak sınıflandırılır diyor. Arkadaşlar çözünme çökelme tepkimelerinde bir kısa yoldan bahsetmiştik. Demiştik ki suda, suda değil mi? Katı, suda diye bir format varsa eğer, çünkü iki sulu çözeltiyi karıştırdıktan sonra yepyeni oluşan bir katıdan bahsetmiştik ve buna biz çözünme çökelme tepkimesi demiştik. Dikkat ederseniz Adana şıkkında suda, suda, katı, suda ifadeleri var. Dolayısıyla cevabımız Adana. Bolu arkadaşlar bir yanma, aynı zamanda sentez tepkimesidir. Ceyhan parçalanma yani analiz tepkimesidir. Denizli bir yanma tepkimesidir. Girenlerde oksijen olduğu için. Edirne ise bir nötrleşme ya da nötrelleşme tepkimesidir. Asit ve baz olduğu için cevabımız Adana olur. Evet arkadaşlar, gazlardan gelmiş bir sonraki soru. Ee, bir ideal piston var ve V hacim olduğunu ve P A T M basınç olduğunu söylüyor görsel. Ve birinci öncül diyor ki sabit sıcaklıkta hacmi yarıya düşürülürse basıncı iki P olur. Arkadaşlar bu pistonu eğer biz yarıya düşürürsek ne olacaktır? Basınç ve e, hacmin biz birbirine ters orantılı olduğunu söylemiştik ki onu da hatırlarsanız P V N R T'den çıkartıyorduk değil mi? Sabit sıcaklıkta dediği için T sabit, R zaten sabit, herhangi bir ekleme çıkarma olmadığı için N sabit. Dolayısıyla arkadaşlar burada hacmi eğer yarıya düşürürseniz bu eşitliğin bozulmaması adına basıncımız da ne olacaktır? İki katına çıkacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Sabit dış basınçta sıcaklığı yüz dereceye yükseltilirse hacmi iki V olur diyor. Arkadaşlar şunun üstüne defalarca bahsetmiştik. Biz gazlar konusunda sıcaklığı daima büyük T yani mutlak Kelvin yani Celsius artı iki yüz yetmiş üç olarak kabul etmiştik. Dolayısıyla hacmin mesela iki V olabilmesi için Kelvin olarak iki katına çıkması gerekiyor. Mesela iki yüz yetmiş üç Kelvin'den beş yüz kırk altı Kelvin'e çıkartırsan bir gazın, e, hacmini de iki katına çıkartırsın. Ancak Celsius olarak bir, e, müdahale yaparsanız arkadaşlar bu kesinlikle iki katına çıkmayacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülüm yanlış. Üçüncü öncül yine onunla alakalı. Eğer piston hareketsiz hale getirilip sıcaklığı yirmi beş dereceye düşürürseniz arkadaşlar basıncın etkilenme gibi zaten bir durumu yoktur. Çünkü zaten ideal pistonun gerçi hareketsiz hale getirilip diyor ama yine de Sel suyu salarak şurada yaptığınız müdahale arkadaşlar hiçbir şekilde P bölü iki ile sonuçlanmayacaktır. Dolayısıyla burada cevabımız yine Adana'ya gider. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruyla devam edelim. Bir kömür örneği yakıldığında karbondioksit, su, S O iki ve N iki O beş gazlarının oluştuğu, yanma sonucu kalan külde de başlıca kalsiyum oksit gibi metal oksitlerinin oluştuğu belirlenmiştir diyor ve doğru olan ifadelere bakacağız. Bu kömürün yakıt olarak kullanılması asit yağmuru oluşumunda etkilidir diyor. Arkadaşlar hatırlarsanız biz şöyle söylemiştik. Ametallerin değil mi fazla oksijenli bileşikleri asit özellik gösteriyordu ve biz bunlara susuz asit demiştik. Dolayısıyla bakınız ametal artı fazla oksijen, ametal artı fazla oksijen, ametal artı fazla oksijen. Bakınız bunun üçü de arkadaşlar ne özellik gösterecek? Asidik oksit yani susuz asit özelliği gösterecek. Ve bunlar bu kömürü yaktığınızda bu gazları ne yapacaksınız? Doğaya salacaksınız ve bu doğaya salınan atmosferde gezinen gazlar suyla reaksiyona girdiğinde de neye dönüşecektir arkadaşlar? Asit yağmuruna dönüşecektir. Dolayısıyla birinci öncülü alalım. Oluşan gazlar suda çözündüğünde suyun pH değerini arttırır diyor. Arkadaşlar yanlış bir ifade. Çünkü asidik olan bir oksit suda çözündüğünde suyun pH değerini ne yapması gerekiyor? Azaltması gerekiyor. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Oluşan küldeki metal oksitler sulu ortamda bazik özellik gösterir. Arkadaşlar metallerin de biz oksijenli bileşiklerine genellikle amfoter metaller hariç tabii ki bazik özellik gösterdiğini söyledik. Kalsiyum da bir amfoter metal değil, bildiğiniz bir iki A grubu metali. Dolayısıyla ne özellik gösterecek? Bir bazik oksit yani baz özelliği gösterecek. Dolayısıyla sulu ortamda neye dönüşecek? Normal bir baza dönüşerek bazik özellik gösterecek. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruyla devam edelim. Yoğunlukları farklı olan su ve etanol sıvılarının eşit hacimleri aynı sıcaklıkta karıştırılarak homojen bir çözelti hazırlanıyor. Yine doğru olan ifadeyi arıyoruz. Etanolün kütlece yüzdesi hacimce yüzdesine eşittir diyor. Arkadaşlar kütlece yüzdesi hacimce yüzdesine eşit olmaz. Çünkü D eşittir M bölü V diye bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Ve burada etanolün e, Yoğunluğu zaten birden farklı olduğu için aldığınız mesela yüz mililitre etanol alıyorsan bu yüz gram etanole ne yapacaktır? Eşit olmayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar birinci öncülü alamıyoruz. Etanolün kütlece yüzdesi suyun kütlece yüzdesine eşittir. Olmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü mesela D etanol, D su, etanol ve suyun yoğunlukları farklı olduğu için arkadaşlar siz burada eşit hacimlerde alsanız bile şu yoğunluklar farklı olduğu için buradaki kütleler ne çıkacaktır genç arkadaşlarım? Farklı çıkacaktır. Dolayısıyla birbirlerine kütlece eşit olma şansları yok. Ama etanolün hacimce yüzdesi tabii ki suyun hacimce yüzdesine eşittir. Çünkü eşit hacimde aldın. Dolayısıyla bu çözeltide hacimce yüzde elli etanol bulunuyorsa yine hacimce yüzde elli su bulunmak zorunda. Ancak dediğim gibi kütleler için kesinlikle böyle bir ifadeyi doğru kabul edemeyiz. O yüzden üçüncü öncülümüz doğru olur. bir ve ikinci öncüllerimiz yanlış olur. Evet arkadaşlar, son sorumuz bir cam borunun ucuna sadece su moleküllerini geçirebilen bir yarı geçirgen zar yerleştirmişler şöyle ve cam borunun yarısını arkadaşlar sakaroz yani şeker çözeltisiyle e, <clears throat> doldurmuşlar. Cam boru aşağıdaki gibi saf su içeren bir behere, şöyle saf su içeren bir behere daldırılmış ve ozmoz olayının gerçekleşmesi gözlemlenmiş. Ya, ozmoz olayını da zaten hatırlarsanız şöyle söylemiştik. Dedik ki su moleküllerinin, değil mi? Su moleküllerinin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi demiştik hatırlarsanız. Şöyle şunu <laughs> kaydırayım. Çok yoğun ortama geçişi demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar siz buraya şeker çözeltisi daldırdığınızda su az yoğun ortamdan şöyle çok yoğun ortama doğru geçecek ve dolayısıyla arkadaşlar şurada bir numaralı kaba ne olacak? Şöyle şeker çözeltileri suyla birlikte tabii ki şeker çözeltisi damlamaya başlayacak ve iki kaptaki derişim eşit olduğu anda da, daha doğrusu şuradaki arkadaşlar derişimler eşit olduğu anda da biliyorsunuz zaten ozmozun duracağını söylemiştik.
Dolayısıyla zamanla bir numaralı behere sakaroz çözeltisi geçer ifadesi bizim doğru ifademiz olacak. Evet arkadaşlar, M S Ü'de çıkan sorularımız bu kadardı. Umarım e, şu ana kadar çözdüğümüz sorularda hani, e, işlemediğimiz ya da değinmediğimiz yer yoktu. E, herkese sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.